Evet, yine Bilkent Speedpark Gokart pistinde bir başka antrenmandayız. Ahmet lastiklerini ısıttı on beş dakikadır. Şu anda oldukça iyi gidiyor. Evet. Biraz geç frenaj yaptı Ahmet. Kaçırıyor bazen bu virajı. Geç frenajla. Şu anda iyi bir dönüş. Evet. Çok iyi gidiyor. Evet, harika bir dönüş. Dışarıdan içeriye. Hop, hafif bir spin attı Ahmet. Şu anda geçenlere yol veriyor. Evet, harika bir sporculuk örneği. Çünkü Ahmet kendi antrenmanını tamamlıyor. Şu anda diğerlerine karışmıyor. Çok güzel. Ahmet şu anda antrenmanın sonlarına doğru bitiriyor. O yüzden spin atma üzerine özel çalışmalar yapıyor. <laughs> Ahmet'in turu yavaş yavaş sonuna geliyor artık. Turunu bitirecek.